Teşekkür ederim. Kardeş selamünaleyküm.
Aleykümselam Celal abi.
Ey dinlendin, kopyaları da aldın he mi ya?
Her yıl kaçırdım, bu yıl kaçamadım abi.
<laughs> Bu baktım ki içeridesin ya.
Normalde sinirdim, bu yıl sinemedim.
He. Bu sene saklanamadın. Çünkü yakaladık. Bir yere kadar.
Evet. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Zaten sorularımız zor değil kardeş. Hal hatır soracak. Ramazan'ı soracak. Ramazan'dan aran nasıl?
Abi hamdolsun.
Nasıl geçir?
Oruç, teravih.
He.
Güzel geçir. Havalar zaten serin.
İbadetinden geçiririm.
Zorlamıyor, evet.
Fitre zekatınızı verdiniz.
Evet.
Elhamdülillah. Daha ne, en güzeli bu işte.
En güzeli onlar abi.
Peki size de sorularımız var. Dost nedir?
Dost nedir? Abi her türlü koşulda sana her türlü destek çıkacak.
Evet.
Seni satmayacak arkadaştır, insandır.
Değil mi? İyi ve kötü günde seninle birlikte olabilecek.
Evet. Yani sen adam öldürsen bile senin yanında duracak biri dosttur.
Eyvallah. Var mı öyle biri hayatında?
Hayatımda var abi.
Var değil mi?
Evet.
Peki Allah muhabbetinizi daim eylesin.
Amin. Amin abi.
Erzurum'daki kapıları soruyoruz efendim. Kaç tane kapı var? Zaten söyledik çoğunu. Siz de
Ben de ondan aynılarını <laughs> söylerim.
<laughs> söyle bakalım.
Gürcü kapı, İstanbul kapı, Tebriz kapı,
Evet. 2, 3,
başka
Erzincan kapı, Kars kapı, Kavak kapı, Kilise kapı, bir sürü kapısı var Erzurum'un.
Erzincan kapı, Kars kapı, başka da bilmiyoruz abi. <laughs> Başka kapı var da biz bilmiyoruz.
Hemşerilerimize ne söylemek istersin Ahmetciğim?
Abi herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah aileleriyle huzurlu, sağlıklı Ramazanlar geçirmeleri dileğiyle Allah'a emanet olsunlar.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek ümidiyle kolaylıklar diliyorum.
Görüşürüz abi.
Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Efendim programımıza son sürat devam ediyoruz. Bugünkü mevkimiz biraz böyle serbest. Serbest olmasının sebebi sanayi bölgesindeyiz. Sanayi bölgesinde hemşerilerimizle sohbetlerimizi yapıyoruz. Sanayi bölgesi derken E80 D100 karayolu güzergahı üzerinde boylu boyunca dükkanların bulunduğu alan, bilenler için söylüyoruz. Şöyle Erzurum güzergahı, Erzurum yolu üzerinde diyelim. Böyle bir sanayi sitemiz var, sanayi bölgemiz var. Sanayi sitesinin olması da gerekli mi? Bence çok gerekli. Çünkü birçok esnafımız var. Bunun yanı sıra çıraklar da var. Çırakların da dükkan açması gerekiyor ama maalesef. Ağabey, selamünaleyküm. Ne içsen kurban olayım verene. Eyməklərini almışsan.
He
Oh maşallah. Senden iyisi yok.
He.
Elə değil ağabey.
Eyvallah.
Bugün 13. gün ağabey. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi yarıladık hemen hemen.
Evet.
Bundan sonrası inşallah bayram 12, 12, 12 he.
13 mü 12 mi ağabey? Ben mi fazla? 12 ya. Ben bir gün önceden gideceğim. Bugün 12. gün. Evet, evet.
12 gün.
Kaldı burada da bir şey yok ya.
Bir şey kalmadı zaten, çeyreği geçtik.
Bir şey. He.
Peki ağabey, internetin çocuklar üzerindeki etkileri nelerdir?
Vallahi zaten akşama kadar söyleyenler söyledi, profesörler şeyler.
He.
Bakmayacak abi.
Değil mi?
Önemli şeylere bakacak, yararlı şeylere bakacak, yararsız şeyleri kaldırıp atacak.
Ne güzel.
Evet, uzak duracak tabii ki.
Yararsızlardan da uzak durmak, uzak durmalı.
Evet.
Peki ağabey, Aşkale'de ne olursa güzel olur?
Mesela sosyal yönden mi?
Sosyal yönden olabilir, iş alanı olabilir.
İş alanı tabii ki ilk önce fabrikalar olur. Fabrika. Küçük de olsa bir fabrika.
Evet.
200, 200, 300 kişilik bayan, erkek fark etmez.
He he.
Daha iyi olur. Herkes bir işin ucundan tutar.
Değil mi? İşsizliği de azaltmış oluruz bu arada.
Hemen evet.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Hemşehrilerimize hayırlı Ramazanlar.
Evet.
Gelecek olan bayramımız mübarek olsun şimdiden.
Amin.
Saygı ve selam.
Çok teşekkür ederim abim.
Rica ederim.
Görüşmek ümidiyle Allah'a emanetsiniz. Kıymetli dostlar, yayınımıza devam ediyoruz. Mehmet Ustam yavaş, araba gelir. Dükkana mı geçsem burada konuşak. Dükkana gel. Dur ben de geleyim.
Ya sen bir turat gel ha.
<laughs> Ay ya şu kamerayı görüp kaçmaları var ya, vallahi beni benden alır. Ne diyelim ya, bir şeyler demek istemiyoruz insanlarımıza. Zor bir sorumuz da yok. Zor sorular da sormuyoruz. Selamünaleyküm. Ağabey ne siz, ne var ne yok?
İyi.
Hayırlı Ramazanlar.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor Ramazan abi? Dükkana geçebiliriz abi. Güneş vuruyorsa dükkanda daha rahat konuşabiliriz.
Çalışıyoruz ağabey.
İşlerin nasıl Mükrem Usta?
İşlerim çok iyi Allah'a şükür ya.
Sağlığın sıhhatin değil.
Da Ramazan ya, rızıklar açık olur Ramazan'da.
He. He. Peki abi bugün 12.
Çok şükür.
gün neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söyleyeyim ki çok güzel geçiyor Ramazan.
Evet.
Huzurlu, sağlıklı içinde geçir.
Çok şükür.
Artı misafirim gelmiş.
He, hoş geldin kardeş.
Torunum gelmiş ki torundan daha iyi olur ya.
Enişte mi?
Yok oğlum. He.
Oğlum, o maşallah ben ilk kez gördüm.
Ne?
He vallahi hoş geldin kardeş.
Oğlum.
Sen nereden geldin?
İstanbul'dayım abi.
İstanbul'dan geldin. Hoş sefa geldin. Bizi takip edir miydin?
Evet abi. İzlerim sürekli.
Sürekli. Allah'a medet etmeyen sen öyle aküyü kafam vurayım ama burada bayıldım hemen. <laughs> Peki ağabey.
Gelmişler iftar Allah'a şükür.
Maşallah maşallah, Allah misafirin eksikliğini vermesin değil mi ağabey?
Amin, amin. Ramazan'da güzel işte tarihi.
Ağabey Erzurum'un meşhur kapıları var. Kaç tanesini sayabilirsin? 8 tane kapımız var. Oradan tüyo vereyim sana.
Kapılar 8 tane miydi?
8 taneymiş he.
Ola ben de hepsini bilmem.
Ben araştırdım.
Kars kapı, Erzincan kapı.
Evet.
Hele sayın dur.
<laughs>
Ben bilirdim az çok ya.
Gürcü kapı, Tebriz
Gürcü kapı 3.
Gürcü kapı.
kapı,
Tebriz kapı 4.
Tebriz kapı. Evet.
İstanbul kapı.
İstanbul kapı 5. He doğru. 5. He?
Karpuz kapı. Harput kapı. He, Harput kapıyı ben bilirim.
Harput kapı yok bizde, o nereden çıktı?
O şeyin
O Harput kapı burada ne arıyor? Can?
Çantoğlu tarafında. Kapıya geçiyor orası.
Harput kapı yok ya. Dur yeni kapı çıkartma. 8 tane yazmışız.
Şehir hastanesinin orası Harput kapıya geçiyor.
Allah Allah. Vallahi bilmiyordum. Ben de yeni öğrendim.
Köprünün adı Harput kapı ya.
Bak ben sayayım mı? Tebriz Kapı, Erzincan, Kavak, Kars, Yeni, İstanbul, Kilise, Gürcü Kapı.
Kilise nere? Kilise.
Kilise Kapı da varmış.
Kilise kapı neredeydi?
Orası sanayinin o tarafı.
Zarau Demircilerin orası ya.
Demircilerin orası.
Hem orası. Sen iyi bilirsen Erzurum'u maşallah. Sen ne etsen Ramazan nasıl geçir?
İyi, şükürler olsun. İyi, hamdolsun.
Yaramazlık yok.
Yok, hamdolsun. Güzel.
Canın sağ.
Canımız sağ, güzel Ramazan.
Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Aleykümselam.
Herkesin
Yavuz abi gel. Beton.
Ramazan mübarek olsun. Hayırlı olsun. Ne diyelim?
Eyvallah. Teşekkür ederim. Peki ağabey siz neler söylemek istersiniz hemşerilerimize?
Hemşehrilerime Allah'tan iyi işler dileyim. Ne diyeyim? Bir şey söyleyeyim mi?
Selam da göndeririz. Değil.
Herkese Allah'ın selamı üzerine olsun herkesin.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Siz neler söylemek istersiniz?
Allah tuttu oruçları kabul etsin kardeş. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Büyük misafir var ya değil mi? Kadayıf dolması da vardır. Sen ne?
Yok, böyün kaynatası ile taraf şey devletli.
Sen... Ha.
Bizde değil büyük.
Size değil mi? Tüh ben de diyecektim. Konum atsın gizli ben de gelim.
He, yok böyün kaynatası ile taraf.
<laughs>
Halil Usta ile tarafta.
İyi peki. Peki. Yavuz abi dur gitme gelirem. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Celal. Yok valla.
Ramazan'da
La neysen Yavuz abi?
ya neydi Celal abi sen
Ha, neyse emekli durumun nasıl? Sağlığın sıhhatin nasıl?
ben sana kavuşamadım ama sen bana kavuştun.
Kavuşacağız tabi, az yavaş geçsen yaş olarak da yetişeceğim de.
Ona kavuşamazsan.
<laughs>
Emekli oldun. Allah hayırlı etsin.
Hı-hı.
Cenab-ı Allah'ım hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar <clears throat> nasip etsin.
Amin amin.
Tüm İslam alemine. Demin de Mustafa ile ki Mustafa şeydeydiler. Bir ağa bey ekmekler bana ver.
He.
Ha kurban olsun sana.
<laughs> Al git lazım değil he.
He verdim, ekmek de verdim.
Eyvallah.
İftarlık.
Ağabey, Aşkale'de ne olursa güzel olur.
Can. İnsanlık olsun. Dostluk olsun, arkadaşlık olsun. Yani daha ne olacak yani?
Değil mi ağabey?
Ha, her şey
O zaman dost nedir ağabey?
dost, en güzeli dost olmaktır. Yani birbirimize karşı bir sevgi, saygı göstermek lazım.
Evet.
Büyüğün büyük bildikten sonra, küçüğünü bildikten sonra. Bak sen beni görürsen ağa bey neydi sen? Allah razı olsun.
Tabii canım bu.
Baban ana rahmet.
Tabii canım.
Sen sordukça biz de gurur duyuruz ve hani elbette ki arkadaşımızsan daha çok belediyede çalışmışlığımız var.
Allah razı olsun. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Peki ağabey, yok daha sormayacağım.
Daha bir şey deme. <laughs>
Hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Her şey Ramazanları hayırlı olsun.
Evet.
Önümüzdeki gelecek bayramda daha nice nice bayramlar Dilerim. Hepsine selamlar, saygılar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Tesbihim hani ya?
Tesbihin evde.
Evde. Tesbihimi getir bak.
He, söz vereceğim söz.
Arkadaşlar Yavuz abi geçen sene söz vermişti.
Ama ha.
<laughs> Neyse bir dahaki Ramazan alırız o zaman. <laughs>
Yok. Ama kurbanda verdik de.
Bu ne o mı kayıverdim bana?
Yok bak şimdi kader. Şimdi Ramazan'la kurban arası bir tesbih.
Tamam.
Kurbanla şey bayram arası da Ramazan arası.
Tamam. O zaman bir tesbih hak ettik.
Bir tesbih hakkım var.
Peki Allah'a emanet sen ağabeyim.
Allah razı olsun. Allah hayırlı.
Görüşmek ümidiyle. Hoşça kal.